Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ŞLAP Tower 99 oynuyoruz. Ve bu sefer 5 winslik şılapı alıp bir de 10 winslik şılapı alacağız. Hadi hemen başladık. Hızlı hızlı gideceğim hiç düşmeden umarım. O şılapları da çok merak ediyorum. Tüm şılapları, yani bu videoda o iki şılapı da toplayınca geriye kalıyor troll yapmak. Troll yapmak videosunu da istiyorsanız hemen abone olun, like atın, bildirimleri açın ve yorumlara ben bu oyunu oynamanızı çok istiyorum yazmanız yeterli. Adam daha demin troll yapmaya çalıştı ama yapamadı. Hemen hızlıca gidiyoruz. Duru geldi. Ben hemen Duru'ya da söyleyeyim. Onunla devam edebiliriz belki. Ben hemen Duru'ya söyleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, Duru'nun yanına geldim. Şu an yanımda. Onunla beraber bitirmeye çalışacağız. Hadi başlayalım. Gel. Koş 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 koş. Atlayamadım neyse. Koş koş koş. Koş Duru koş. Ya sabır. Hadi gel. Hızlı hızlı. Burada bir ünlem var. Bu ne? Ha, Robux o. Ya. Hızlı. Hii, Duru'yu şılapladı. Duru. Duru nerede? Parkuru yapmaya devam ediyor. Arkadaşlar ben Duru'yu beklerken düştüm. Şu an tekrardan aynı yerlerden geçiyoruz ve bu sefer hiç düşmemeye çalışacağım. Bekle Duruş. Gel aynı anda gidelim. Gelme arkamdan. Ha, şimdi gelebilirsin. Galiba orada troll yapacak. Heh, geldi. Hızlı hızlı geçiyoruz. Aa. Düşmüş neyse. Hızlı hızlı speedrun.
Koş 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 koş. Duru neredesin? Düştün mü? Aa, orada. Kalmış orada. Hala orada. Galiba dondu galiba. Bilmiyorum, kasıyor veya. Biz donmayı kasmayı çok yaşadık. Bu videoyu izleyen herkes şahit buna. Değil mi arkadaşlar? Hep dondu, hep kastı. Videomuz yarıda kaldı resmen. Ama artık bu donmaya, kasmaya son verelim. Hızlıca. Hala mı orada? Hayır. Bir kere de görmeden bu parkuru yapmaya çalıştım videosu gelir mi sizce? Bence gelir. Like gelirse o videoda gelir. Like gelirse görmeme videoda gelir. Like gelirse troll yapma videosu da gelir. Yani ikisi için like lazım. Yani bu parkurun sonuna kadar like olması lazım. Her renge bir like dermişim. Siz ondan da daha fazlasını atın. Her renkten de daha fazlasını atın. 10 katını atın. Abarttım biraz. Neyse devam ediyoruz. Bedroom. <laughs> Arkadaşlar ben niye video atmadım? 11 gün önce atmışım en son. Niye video atmadım? Arkadaşlar bildiğiniz üzere hem okullar var. Okullar olduğu için benim boş zamanım olmuyor ödevlerden dolayı. Ödev yapıyorum, proje yapıyorum, okula gidiyorum derken yemek yiyorum, kahvaltı yapıyorum falan filan derken bir bakıyorum akşam olmuş, yatıyorum. Bu yüzden video atamıyorum. Hadi bir saat falan 2 saat boş zamanım oluyor. Ona da size video çekeceğim. Tabletimi alıyorum. Video çekeyim diyorum. Bir bakıyorum ne çeksem diye unutuyorum yani. Yani Video çekeceğim. Roblox'a giriyorum. Bakıyorum böyle geziniyorum. Güzel bir oyun yok. Hangi videoyu çeksem diye kafam karışıyor. Siz her gün video istiyorsanız hangi videoyu çekmemi de yazın ki ben her gün size video atabileyim. Ben video çekeceğim diyorum. Her gün video çekmek için Roblox'a giriyorum. Bir bakıyorum. Oyun arıyorum yani. Oyun arıyorum, bulamıyorum. Güzel bir oyun bulamıyorum. Bulamayınca da size çekemiyorum. Bu yüzden fikirlerinizi istiyorum. Hızlıca geçmeye devam ediyorum. Yani benim video fikrim olmasa ben size nasıl video çekeyim? Yani başka videolar çeksem desem izlenmiyor yani. Minecraft videosu attım. Ne kadar izlendi? 12 kişi izledi. Brawl Stars videosu attım. Ne kadar kişi izledi? 8 kişi, 6 kişi falan izliyor diğer oyunları. Ben de bu yüzden çoğunluk Roblox atıyorum. Roblox'a girince de oyun bulamıyorum işte. Hangi oyunu çeksem diye düşünüyorum. <clears throat> İşte Roblox'a giriyorum, hangi videoyu çeksem diye düşünüyorum bir saat. Düşünüyorum, düşünüyorum, bulamıyorum. Video fikri bulamayınca da tekrardan Roblox'tan çıkıyorum. Böyle. Sonra da oyun oynuyorum işte. Oyun oynuyorum derken Roblox oyunu değil yani, başka bir oyun. Hemen ilerliyorum. Arkadaşlar bu arada korku oynamamı ister misiniz? Korku oynasam yani korku videosu çeksem. İster misiniz? Bir türlü geçemedim. Ben hemen bitirip geliyorum. Arkadaşlar ben videoyu çekmeyince geçemiyorum. Bu yüzden çekeceğim. Evet, böyle yürüyorum her dakika. Bir daha düşüyorum, bir daha çıkıyorum. Düşüyorum, çıkıyorum, düşüyorum, çıkıyorum, düşüyorum, çıkıyorum, düşüyorum, çıkıyorum. Öyle oluyor video çekmeyince. Bak video çektim, nasıl da geçiyorum maşallah. Hızlıca.
Hızlı. Parkur oyunlarının taktiğini vereyim size. Dinleyin. Taktiğini biliyor musunuz? Sadece hızlı olmak. Tam da bir taktik olmadı gibi. Duyuyorum sizi, bu nasıl bir taktik diyorsunuz. İşte benim taktiğim de hızlı olmak. Ne kadar hızlı olursan o kadar iyi geçersin. Böyle acele ediyormuş gibi hızlıca davranırsanız öyle hızlıca geçiyorsunuz. Yani kendinizi hızlandırıyorsunuz. Hızlı gitmeye alışıyorsunuz ve bir bakmışsınız parkur bitmiş. Bu kadar basit. Tabii ki de kasmıyorsa daha rahat edersiniz. Bir de donmuyorsa. Yani en önemli, ön ne alaka ya? <laughs> Parkurların en önemli hızlıca geçiş şekli ne biliyor musunuz? Kasmaması. Kasmamaması. Kasmamaması ne ya? Kasmamaması. Doğru söylemişim. Doğru söylemişim, evet. Oh, seni döverim bak adam. Parkur oyunlarında oyunun kasmamalı. Yani parkur oyunu oynuyorsanız oyununuzun kasmaması lazım. Bir de donmaması lazım. Eğer kasıyorsa, donuyorsa zaten bu oyunu hiç geçemezsiniz. Bir de internetinizin iyi olması lazım. Ben de nasıl geçeceksem bu adam yüzünden. Aa, bekliyorum. Gelmiyor. Düştü mü? Düştü. Uçarak gelmesin de. İşte gidiyorum. Bir şey demeden geldim. Bir wins de buradan alalım. Hadi. Sadece 5 winsliği alayım. 10 winsliği alamayacağım arkadaşlar. Hadi bye. Troll yaptım. Keşke yapmasaydım. Onun için üzüldüm. <laughs> O kadar yürümüş geçmiş ve düştü. Çıktı oyundan. Tabii ki de siniri bozuldu. Bana da bir kere öyle yapmışlardı. Ben de yapmasam olmazdı. Yani. Bir kere daha geçeyim. 5 winsliği alayım. 10 winsliği de diğer videoda. Ha işte geliyorum. Bir şey demeden geliyorum. Bakın gitmiyorum. İşte gidiyorum bir şey demeden. İşte geliyorum <laughs> bir şey demeden. Ne oldu lan? Kaldın tabi. Lan sen ne basıyorsun lan? Ha pardon.
<laughs> Kal lan içeride. Bir de trollemeye çalışan. Lan açmayın ona. Bak sen kime bulaşıyorsun lan? Sinirlendim biraz. Sinirlerine hakim ol. Hakim. Sinirlerimize hakim oluyoruz. Sinirlerine hakim ol. Woo. Hızlıca gidiyorum. İşte gidiyorum. Bir şey demeden işte gidiyorum. Bir şey demeden. Şimdi en güzel sesimle söyleyeceğim. İşte gidiyorum. Bir şey demeden arkamdan gelmeyin dedim size. Sağ ol abi. <laughs> Öne attı beni direkt. İşte gidiyorum. Bir şey demeden önümden arkamdan çıkıverin. Dararı. Oo, gelemedi. Oo, gidiyordum. İşte gideceğim birazdan. İşte gidiyorum. İşte gidiyorum bir şey demeden. İşte gitmiyorum bir şey demeden. <laughs> Ah ah ah! <laughs> En üstte ışınlanacağım şimdi. Sihir yapacağım. Dıt dıt dıt. Pokus pokus. En üstte uços. Arkadaşlar ben bitiremedim bir türlü. Bu yüzden videoyu sonlandıracağım artık. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Yorumlara hangi oyunu istediğinizi yazmayı da unutmayın. Hoşçakalın.